Pardon. Abi Ömer abi. Ben de çok iyiyim. Gel.
Merhaba.
Merhabalar. Evet, hazır mısınız? Evet. Hazır mıyız? Evet, hadi çabuk.
Evet, gel.
Evet, gir. Asil Bey, sizi de alıyorum. Evet. Hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Nasılsınız Derya Hanım ilk öncelikle?
İyi, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz efendim. Pozları gördük, deniz pozları. Bugün de şu anda Justin'dasınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Vallahi heyecanlıyız. Uzun zaman sonra bir dünya starını ağırlıyor İstanbul. Çok mutluyuz. Güzel bir konser izleyeceğimizi düşünüyoruz. Böyle.
Asil Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Dünya starları.
Abi aynen. Aynen.
<laughs> Bana katılıyor musun?
Katılıyorum, katılıyorum. Full katılıyorum.
Her röportajda böylesiniz aslında.
Nasılım abi?
Aynen katılıyorum.
Aynen katılıyorum.
Bunu ne zaman aşacağız diyelim artık.
Aşmadık mı ya? Bence açtık. Aynen katılıyorum da dedim. Bugün başka aşamadım.
Bir cümle daha koyduk diyorsunuz.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Var, hemen geliyor abi.
<laughs>
Tatil nasıl geçti diye soralım efendim. Pozlar çok konuşuldu.
Teşekkürler. Ufak da o böyle bir iki günlük bir dinlenmeydi. Dinlendim geldim. Yarın turnelerimiz başlıyor. Oldukça yoğun bir konser programımız var. Onun öncesinde biz de başka bir konsere geldik.
Biraz turneden bahsedelim. Neler olacak? Nasıl bir Derya Uluğ göreceğiz bu turnelerde?
Vallahi Ağustos'ta çok yoğun takvimimiz. Oldukça konserimiz var. Birçok yeri dolaşacağız. Sıcak Ağustos ayında oldukça hararetli konserler olacak.
Harbiye çok konuşulmuştu. Hem sizin performansınız hem de Asil Bey'in performansı.
Evet.
Ve listelere de bir numaradan da giriş yaptınız.
Evet ya.
Neler söyleyeceksiniz? Çok zor bir şarkıydı aslında baktığımız zaman.
Katılıyorum abi diyormuş. <laughs> Ya evet, çok zordu. Yani çok zor değil. Bilmiyorum ki ne olduğunu bu arada ben. Yani çok bilmiyorum yani, güzel oldu galiba ya.
Evet.
Dünyanın en ünlü prodüktörleri peşinize takıldığı haberleri de çıktı.
Estağfurullah ya. Evet ya, o tiz sesimden dolayı ilgilerini çekmişim. Çok mutluyum bu arada. Hiç böyle bir şey tahmin etmiyordum. Ya çok güzel ilerliyor şu anda. Çok güzel bence. Listelerde de güzel gidiyor. Önemli olan şey bir şarkı söylemek istiyordum fakat müzisyenliğimi de geride bırakmasın istiyordum bir şarkı. Tuana bence Paco Delicio bestesi olduğu için benim hem müzisyenliğime hem şarkıcılığıma hitap ettiği için ben bu konuda çok mutluyum. Nasıl güzel konuşmadım mı?
<laughs> Peki
<laughs>
Harika.
efendim, hemen şunu da sormak isteriz. Bu prodüktörlerle artık dünyaya açılıyor muyuz diyebilir miyiz?
Ben mi açılıyor? Abi ben daha İstanbul'dan çıkamıyorum, ne olursunuz.
Evet, siz. <laughs>
<laughs> Ben daha İstanbul'dan çıkamıyorum.
Yakında hepsi olur inşallah.
İnşallah olur da bence çok zor yani öyle bir şey. <laughs> Ben evden çıkmıyorum aynen abi, evet.
Genelde geri planda olmayı seviyorsunuz. Neden geri planda kalmak istiyorsunuz? Derya Hanım özellikle sizi de sahneye atmaya da çalışıyor.
Geri planda kal diyor. Diyor.
<laughs>
<laughs> Şaka.
Derya Hanım bir taş geldi.
Hayır.
Şaka yaptım, şaka yaptım abi, evet, şaka yaptım.
Hayır, hayır, şaka yapıyorum.
Abi neden geri planda kalıyorum? Geri plan bana daha gerçekçi geliyor. Ön taraf ya hayır
Daha mı sahte? <laughs>
<laughs>
sahte. <laughs>
Pot 2.
Aa, kaos, skandal.
Sahte değil abi, bu işe yarayacak mı konser?
Skandal.
Yok ya, geri taraf böyle daha rahat geliyor. Daha konforlu bir alan bence. Daha özgürüm. Ama ön tarafta olunca daha stres, yönetim, bir şeyler, kılık, kıyafet. Yani çok, bence çok detay.
Detay var.
Ben öyle bir hayat istemediğim için hep geri planda kalıyordum. Ama abi artık 33 yaşına geldim. Ben artık bunu aşmam lazım yani. Anksiyetelerimi. O yüzden ben okeyim gibi geliyor bana ama yurt dışı falan olmaz bu arada. İstanbul'da ben çok iyiyim diye düşünüyorum yani.
Öyle deme canım.
Efendim üst üste potlar geldi aslına baktığımız zaman ön tarafı gerçekçi bulmamış Asil Bey.
Evet. Ah. Ya Asil'in her konuşması şey yani ayrı bir başlık oluyor.
Her konuşması bir gerçek.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz sizlere.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
İyi seyirler diliyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok kısa bir detay.